Haziran ayaklanmasının sembolü Gezi Parkı'nda dün akşam bayram kutlaması vardı. Bayramlaşma direniş şehitleri nedeniyle buruk geçti. Parkı dolduran yurttaşlar hem birbiriyle bayramlaştı hem de direniş şehitlerini andı. Parkta toplanan yurttaşlara polis müdahale etmeyince herhangi bir olay yaşanmadı.
Haziran ayaklanmasının başladığı yer olan Gezi Parkı'nda dün akşam saatlerinde bir araya gelen yurttaşlar bayramlaştı. Sosyal medya üzerinden yapılan çağrıyla saat 19'dan itibaren parkta toplanan yurttaşlar birbirlerinin Ramazan bayramını tebrik etti. Parkta bulunanlara şeker ve kolonya ikram edildi. Bayramlaşma direniş şehitleri nedeniyle buruk geçti.
Bayram bizim için bayram değil. Bayram evde rahat uyuyanların bayramı, bayram mutlu olanların bayramı. Biz mutlu değiliz. Biz o mutsuz olan annelerin yanındayız.
Rojava'da bir katliam var. Burada tutuklu ailelerin çocukları var. Bir sürü sorun var ama maalesef işte orada şaşalı iftarlar,
Ramazan paketi alanların bayramı arkadaşlar.
şaşalı iftarlar var, şaşalı bayram sevinçleri var ama biz buna katılmıyoruz. O yüzden buradayız. Simgemiz olan Gezi'de kutlamaya karar verdik.
Yurttaşlar direniş şehitlerini temsili anıt mezar önünde sloganlarla andı. Gezi Parkı'nda dün polis de yoktu olayda. Bayramlaşmaya gelenler kavgaya değil bayramlaşmaya gel, taş atma, sopa sallama şeklinde pankart astı. Parkta toplananlara polis müdahalesi de olmayınca bayramlaşma olaysız sona erdi.
Gördüğünüz gibi bayramlaşma düzenlemek için biz kendi arkadaşlarımızla ve tabii diğer buradaki tüm dostlarla güzel böyle bir organizasyon yapmak istedik. Ve gördüğünüz gibi herkes de çok mutlu. Hiçbir sıkıntı yok, hiçbir sorun yok. Her zaman söylediğimiz gibi eğer tabii polisimiz bizlere biraz daha sağduyulu davranırsa böyle gördüğünüz gibi barış içerisinde gayet insanlar birbirine hoşgörülü, saygılı, sevgili bir şekilde toplanıp çok da rahat bir şekilde parkta vakit geçirebiliyoruz.